Bu üçgen ilişkinin sonu neyle bitecek? Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bu defa üçgen ilişkini biraz daha açacağım. Onun karısıyla ilişkilerine, ya ne bileyim sizin eşinizle ilişkilerinize. Bakalım hele kimsin, nesin, nasıl gelmişsin? Böyle hiçbir şey diyemem. Gerek açılım yapayım ki ondan sonra bileyim. Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek zorundayım ki ben Hristiyan büyücüsüyüm, Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Benim esas işim yaşam koçluğudur. Ben yaşam koçuyum ve resmi şekilde devlette çalışan biriyim. Benim şirketim var. Naz Dünyası yetmiş yedi ve Naz Dünyası. Bu iki isim parayla alınmış isimlerdi ve her zaman söylüyorum, bir daha üstüne basarak söyleyeceğim ki bu isimleri benden izinsiz kimse kullanırsa anında tazminat davası açılacak. Evet, avukatım var. Bir sözünüz olduğunuzda avukatımla konuşabilirsiniz. İsmi Ferhat'tır. Ee, arkadaşlar, e, normalde benim bir ofisimin olması lazım ama benim ofisim benim evimdir. Evimde de almıyorum. Niye? Çünkü benim otizmli çocuğum var. Lütfen bu hisseleri çok dikkatli dinleyin. Bazılarınız diyorsunuz ki Nazlı abla yorulmuşuz senin bu açıklamalarınızla. Ama anlamıyorsunuz ki tek siz değilsiniz bu hayatta. Her gün yeni yeni insanlar tanıyor benim. Ee, Instagram'ın açıldığını biliyorsunuz ve benim TikTok'ta belki minden, iki minden, beş minden çok sayfam var ki her defa önünüze biri çıkıyor. Arkadaşlar bunu niye yapıyorum? TikTok'ta, TikTok, Instagram gibi sağlam bir yer olmadığını biliyorsunuz. Yani küçük bir yanlışta anında videonu bozuyor ve üç bozumdan sonra senin sayfan kapanıyor. Mecbur bir tane sayfa açmak zorundasın. Ve TikTok'tan da Instagram'a geldikleri için ben orada mecburum kendimi reklam etmeye zorundayım. Evet, bazıları diyor ki böyle çok güçlü bir büyücüsün, niye reklam ediyorsun? Ay akılsız, ay cahil. Reklam etmesen seni kim tanıyor? Kim ne biliyor ben nerede oturuyorum, ben ne iş yapıyorum? E biri o birisine diyebilir. En çok olsun diyelim ki beş bin kişi birbirinden beni birbirine tanıtmış. E yerde kalan bəs. Hiç düşünmüyor musun? O kadar cahilsiniz ki. İş reklam ister. İstersen bunu kabul et, istersen kabul etme. İş reklam ister. Seni kimse reklam etmesi lazım. Ve ben bu dünyada kendimden başka kimseye güvenmediğim için kendimi kendim reklam ediyorum. Ve benim asistanım yok. Ben şahsen kendim çalışıyorum. Evet, bana çok zor. Evet, bana aşırı derecede zor yalnız çalışmak ama ben böyle kimlerle nasıl çalıştığımı biliyorum. Asistan benim dilimden konuşamaz. Benim söylediğimi söyleyebilir ama benim içimdekileri söyleyemez. Anladınız? Evet arkadaşlar, geçelim kendim hakkında bilgilere. Hangi büyüler yapıyorum? Benim esas işim voodoo bebeklerle çalışmadır. Voodoo bebek tarihe dayanan bir büyüdür ki bütün büyüler, her zaman söylüyorum, bütün büyüler bundan ilham almış, yaranmış. Yani esas ana büyü voodoo'dur. Voodoo insanın mumdan, kağıttan, ahşaptan, çöpten, çubuktan yaratılan bir bebeğidir. Ki bu insanı temsil eder. Yani mesela diyelim ki Nazlı'ya büyü yapıyoruz. Nazlı'nın bebeğini yapıyoruz. Onun üzerinde çalışıyor. Ama siz düşünmeyin ki gidip kağıttan, ahşaptan bir bebek yapıp da üzerinde bir iş yapabilirsiniz. Büyücünün ruhu olması lazım sende. Büyücünün ruhu nedir? Büyücünün ruhu insan doğulduğunda veriliyor. Mesela ben dünyaya geldiğimde bana büyücülük ruhu verilmiş. Yani ben on üçü Yengeç burcunda doğulmuşum. Bu ne demek? Ve cuma günü. Yani bütünlüyle büyücüyüm ben. Yani sen istesen de kabul etsen de etmesen de ben büyücü doğulmuşum. Bunu kimse inkar edemez. Ve ben bu eski zamanlardan her zaman söylüyorum size. Eğer sizde de bu his varsa siz büyücüsünüz. Hep beni tarota, büyüye, bu şeylere çekerdi. Ama ben anlamıyordum. Çocuktum. Anlamıyordum ki acaba beni niye çekiyor bunu? E ben de bu verilmişti. Ben zaten mesela ellerimle tedavi yapardım, karta bakardım, rüyalarımı konuşurdum. Hep ki bu rüyalarım hayata geçiyor. Ölen insanlarla muhatap oluyorum ya. Ölecek insan mesela bu gece rahmete gidecek, benimle muhatap oluyordu rüyalarım. Yani bu artık benim ne için yarandığımı gösteriyordu ve ben hep insanlara yardım için doğduğumu hissediyorum. Bana sanki diyordular ki Nazlı sen insanlara yardım etmelisin. Anlıyor musun? Bu benim kulağımda bir sesti. Ciddi diyorum ha. Ben hep böyle böyle kimse ben hayattan bıktığım zamanlar olup kendime intihar etmişim. Ben kaç defa intiharda bulunmuşum. Kaç defa? Belki yedi defa, sekiz defa ama hiçbirisinde ölmemişim. Belki onu bir kişi içerse emin olun ki bir saate olmazdı ama ben hiçbir zaman daha ağırlaşmamışım, daha da güçlenmişim, daha da daha da ben size bir şey önermiyorum ha. Yani öldürmeyeni öldürmüyor zaten gökteki, anladınız? Ben bu hayata lazım olduğum için yaşamışım. Ve bana her defa diyordular ki sen bu hayata lazımsın, senin hele zamanın gelmemiş. Anladınız? Yani ben eski zamanlardan biliyordum ki bu iş için yaranmışım ve sonra yirmi beş yirmi altı yaşından sonra beni bir şeyler YouTube'a, YouTube kanalları hele yeni açılmıştı o zamanlarda internet çekiyordu. Ki Nazlı runelerle ilgilen, tarotla, büyücülükle, astral səyahətlə, böyle bir sesler, belə qulağımda bir sesler. Zaten e, büyücülükdür, öngörümdür insanın beyin daxilində, yəni bilinc altında olan şeylərdir. Yəni siz bunu gözlə görmüyorsunuz. Zaten bizim birbirimizi görmemiz belə bilinçaltıdır. Yani siz beni görüyorsunuz ya, o da bilinçaltıdır. Hayatta her şey bilinçaltına bağlıdır, evrenle alakalı bir şeydir. Ve öylece ben işime başladım ve arkadaşlar ben indi çok uzun konuşmayacağım, kısaltacağım sohbeti. Ki ve ben büyülere esasen voodoo bebeklerle başladım. Voodoo bebeklerden gördüğümü hiçbir büyüden görmedim. Üstüne de runik programları geldiğimizde ortaya Yani ben size dille söyleyemeyeceğim bir şey çıkıyor. Siz anlasanız ki bunların gücü nedir? Siz nefesinizi tutarsınız. Siz belki yaşamak istemezsiniz. O kadar tehlikeli işle meşgulüm ki ben şu an. Siz düşünüyor musunuz? Ben bağlama büyüsüyle vudu bebekle runik programları karıştırıyorum. İki tane moşnu, yani iki tane çok güçlü büyünü birleştiriyorum. Ve bu herkese ait bir şey değil. Bunu herkes... Arkadaşlar bu iki büyünün birleşmesinden ben bağlama işlemi yapıyorum. Bunu her büyücü anlamaz. Büyücüler siz düşünüyorsunuz ki elə hepsi runik programlarla mı çalışır? Hiçbir büyücü runik programlarla çalışmaz. Çünkü runeleri Türkiye'de nadiren bilen var ve bilen de program yaratamıyor. Çünkü runelerden çok korkar. Runeler yıllarla seni dener, dener, dener sonunda içine alar. Eğer alarsa. Ben size anlatmışım benim hangi yollardan geçtiğimi, runeler benden neler aldığını. Bunu zaten Instagram'a geçit yapın. Naz Dünyası yetmiş yedi sayfasına. bir milyonluk büyük bir sayfam var lütfen. Mutlaka oranı takip edin. Ya da takipten utanıyorsunuzsa kimse sizi görür. Elə belə izleyin de, yani gündelik izleyin ben. Ben orada canlılara çıkıyorum. Tarot açılımlarını orada mesela canlılarda ücretsiz tarot açılımları yapıyorum. Sohbet ediyorum büyüler hakkında. Hiçbir büyücü bunu yapmaz. Bak unutmayın, hiçbir büyücü kendisini canlıya çıkartmaz, görsetmez, ailesi hakkında bilgi vermez. Çünkü iş yapmıyorlar, korkuyorlar. Yarın şikayet eden de dili yoktu söyleyecek bir şey. Ama benim dilim var. Ben size gözünüzün önünde büyü yapıyorum. Ki sizin yarın ikinci büyünü de yapıyorum ki yarın bana sözünüz olmaz, olamaz. Çünkü ben işimi yapan bir insan. Ben ciddi bir iş yapıyorum ve ortaya bir şey çıkarıyorum. Ama onlar hiçbir şey yapmıyor. Siz de biliyorsunuz ki hacı hocalar sadece para için yapıyorlar bunu. Ben para için yapmıyorum. Ben daha da gelişmek istiyorum ve daha da gelişeceğim. Siz de bunu hissediyorsunuz ki ben daha da gelişeceğim ve daha güçlü olacağım. Bazılarının anasını belleyeceğim. Siz de biliyorsunuz benim ağzımın kötü olduğunu. Beni o şeye getirmeyin. Kim ki büyücüyle hüsumete girmişse o bitmiştir. Belki bir iki günlüğünde mutlu bir gün görüyor ama sonrası yoktur bunun. Büyücünün ahı bile çok ağırdır ha. Ben bu gece o kadar büyü yapmışım. Kim ki bana sataşıp hayatı boyu altından çıkamayacak hemen. Yani demek istediğim nedir arkadaşlar? Tek bu işlemler değil. Bende çok işlem var. Bağlama, ayırma, bağlamayla ayırma bir arada. Ee, ayırmanın içinde farklı farklı ayırma. Runik programlarla var, mumla var. Mesela bende elə mumlar var ki ayırma için. Zaten bunun hakkında konuşmuşum. Göstereyim size. Mesela Mesela bende öyle ayırma işlemleri var ki bunlar ayırmadır. Çok ağır. Ama bunu öylesine yapmıyorum. Bunun üstünde runik programlar. Mesela bu niyet mumlarıdır. Para için niyet mumudur. Mesela bu niyet mumudur. Ama kısmeti açmak niyet mumudur. Mesela, mesela bu çok önemli. Bak, привлечение клиентов, e, yani müşteri gəlimini güclü. Ama bu da öylesine yanmıyor ha. Siz düşünmeyin ki ben bunu gittim, aldım, getirdim. E, öylesine ismini yazdım, bitti. Hayır, bunun üstüne programlar yüklemesen bunu sen alıp elə belə yapabilirsin. Mesela diyeyim, ben satış yapmıyorum. Hayır, ben bunu hususen getiriyorum, iş yapıyorum. Satış yapmıyorum. Bunu kendime kullanıyorum. Size başka şeyler yapıyorum ama isterseniz fiyatları hepsinin aynıdır. Arkadaşlar, e, tek bu işleri yapmıyorum. Ayırma, bağlama, çakra temizliği, alkol esrar temizlemesi, mahkeme kazanmalar. Bunları öylesine deyip geçiyorum. Ama sizin aklınız dikkatli olsun ki bunu çok dikkatli dinleyin. Mahkeme kazanmaları ne demek? Bütün mahkeme kazanmaları. Hapisten çıkarılma, hapse geri sokulma, hapis cezasının kısaltılması, çocuk ahlakı, hastalık tedavileri, aklınıza gelecek bütün hastalık tedavileri. Ee, beyin geriliği olan insanlar, sakinleştiriciler yapıyorum. İnsan kendisine geliyor. Otizmli çocuklar. Benim çocuğum otizmli doğup biliyorsunuz. Ve bakın benim Muhammed'ime. Allah'a şükür ikinci sınıfa gidecek bu yıl. Yani e, çocuğum konuşuyor, kendini ifade ediyor. Ara sıra takıntıları var. Onlar herkeste var. Zaten normal insanda da delilik var biliyorsunuz. Allah'a şükür otizmli tedavi edebiliyorum ama yaş sohbeti var. iki yaşında gelirseniz yapabilirim. üç yaşında gelirseniz yapabilirim. dört yaş, beş yaşında gelirseniz yapabilirim. beş yaşı geçtiyse zor. Artık sakinleştirebilirsin. Evet, geçelim açılımımıza. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram aktiftir. İkisinin de sonu on üç yetmiş yedi ile bitiyor. Bütün profil resimlerimin altında var. Instagram'da da var. Ee, ya da ki Naz Dünyası yetmiş yedi Instagram açıldı da biliyorsunuz. Seviniyorum ben de sizin gibi. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bakalım. Üçgen ilişki sihirli kartlarından bakacağım. Ne vaziyettedir? Sihirli kartlarımı biliyorsunuz. Bu Türkiye'de hiç kimde yoktur. Siz de bunu biliyorsunuz. Üçgen ilişki ne vaziyettedir? Kimi seçecek? Kimden kalacak? Sen kimden kalacaksın? Niyet edin hadi kendinizi. Deməli, e, şu an apatik vaziyettedir. Yani içkiye vermiş kendisini, sinirlidir. Geçmişi düşünen bir erkek görüyorum. Şu an hayallerdedir. Çok uzun zamanlarda da sana cinsel isteği olmuş ama şu an o halde değil. Cinsel istek durumunda değil. Ve bitirdiğine it gibi pişmandır. Şu an hayallerini kuruyor. Belki bir araya gelebilirsiniz diye. Evlidir bu adam. Adamın e, ailesini göster bana. Oho, tersine çıktı kartlar. Bir dakika düzelteyim bunları. Bir dakika. Deməli, burada gördüğüm kadarıyla İkili düşünceye girmiş bir erkek görüyorum. Bu ne demek? Yani adam bir boşanmak istemiş, bir istememiş. Evet, düzelttim. Bir boşanmak istemiş, bir istememiş. Büyük bir kavgalara girişmiş. Yani bunun elindeki kılınca bak. Yani kadının üzerine yürüyor. Bildiğin kadına el kaldırıyor. Yani bunu görüyorum. Eşine. Eşinin çocukları var. Bayağı bir iki tane, üç tane böyle bayağı büyük bir ailediler. Bu adam eşini seviyor mu? Ona bakacağım. Eşine karşı duyguların var mı? Hayır. Görüyor musunuz? Dağıntı hatta tersine çıkmış. Aşırı derecede eşine karşı nefret var bu adamda. Ama niye dayanıyor? Çünkü çocuklarla kaç defa gidip eşinden, kaç defa gitmiş, yeniden dönmüş. İhtimalen büyü yapılıyor burada. Bir bakalım. Kadın büyü yaptırıyor mu? Evet, dediğim gibi büyü yaptırıyor. Kadın da biliyor ha bunun gezdiğini. Öylece kabul ediyor, biliyor musunuz? Kadın hep mutluluk şeyindedir ki belki olacak ama zor. Bak geceler uyuyamadığı bellidir. E, adamın indi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi ben size hem kadını seçeceğim hem sizi seçeceğim ki bu adamın seçimi ne olacak? Bura bakın. Geçelim o bir kartlarımıza. Kadını mı seçecek, seni mi seçecek? Bir bakalım. Bitiş. O kadınla da bitiş var, senden de bitiş var. Evvel bir kadını seçelim. Tamam, bu kadın sensin. Bu da onun karısıdır. Büyü yaptırıyor. Bir bakalım kimi seçecek. Bu adamın seçimi sen misin yoksa karısı mıdır? Bu adamın seçimi sen misin yoksa karısı mıdır? Sen misin sana sinirlidir yoksa karısı mıdır? Sen misin? Sen de suçlama. Bak şimdi bir tanem. Burada çocuklarına bağlılık var. Görüyor musun? Bu onun çocuklarıdır. Dikkatli bak. Bu onun çocuklarıdır. Ama kopukluk yaranmış. Çoktan çocuklar. Ama sende de böyle bir durum var. Sana çok sinirlidir ve her şeyde suçu sende görüyor. Anlıyorsun. Kimi seçeceksin? Ee, seni mi seçecek, eşini mi? Eşini bırakırsa çocuklardan ortada kalır. Bu kadın ne yapar sorusu var bunda. Sana karşı da cinsel istektedir. Seninle yeniden başlangıç olabilir ve sen hamile kalabilirsin. Dikkatli ol. Yeniden başlangıçtır ama. Bununla da burada büyü var ya. Kardeşim bak, ben büyü yaptığım insanlara söylemiyorum ha bunu. Bu kadın buna büyü yaptırıyor. Benim yaptığım insanların büyülerini bozmuşum. Lütfen karıştırmayın. Size ait değil bu. Ve burada büyü var. Bu kadın büyü yaptırıyor. Bu adamı büyüyle. Evet. Bir bakalım. Tamam, bu büyü yoluyla bunda duruyor. E sonu ne olacak bunun? Bu ikili düşünce de sende de tam kararsızdır. Büyü yoluyla aşk ediyor kendisine. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Sen onu takiptesin, o da seni takiptedir. Ama karısını mı seç? Karısından gidecek. Gidecek.
Bu büyü bile buna yardım etmez. Karısını terk edecek. Eninde sonunda karısını terk edecek ve seçimi kimdir? Sen misin? O mudur? Sen misin? O mudur? Sonuncu kartı çıkarıyorum. Sen misin? O mudur? Arkadaşlar ben size böyle söyleyeyim. Bu adam sana gelirse para için gelir. Yani bir şeye ihtiyaç duyup gelir. Tek para konusu değil. Bir şeye ihtiyaç. Yani cinsellik mi diyeyim, e, yoksa para mı diyeyim. Sen çok güçlü bir kadınsın. Onu biliyor. Bundan hoşlanıyor. Sana karşı duygular da var. Ama karısından köpek gibi korkuyor. Niye? Çünkü o karı o çocuklarla ortada kalacak. Bunu görüyorum. Ve sana gelişi, o şey, o kadını seçme sebebi o kadını seçecek. Sana gelişi yoktur. Ne yazık ki bunu söyleme zorundayım. O kadını seçecek ama sebep çocuklarıdır. Emin olun ki bu kadını sevmiyor. Eğer ki büyü yaptırırsanız temizleme ve koruma, bu kadından kopması kolaydır. Yani kadın bunu sadece büyü yoluyla tutuyor. Anladınız? Seçimi ses. Adamın ismindeki harflere bir bakalım. S, E ve F. S, E, F. Sana gelişi ne zamanadır? Bir gelecek mi, konuşacak mı? Gelişi var. Nereden baksan yedi hafta gösteriyor. yedi haftaya ondan bir haber bekle. Ama yine diyorum bu karısını seçecek. Kısmeti değil karısı ha, unutmayın. Sadece büyü yoluyla. Eğer bu büyü bozulmazsa ben size önünü söylüyorum. Bu adam bunun olabilir. Büyü bozulursa kadından uzaklaşabilir.